Ee, bugün Karşıyaka semtindeyim. Yalıköy Karşıyaka semtindeyim. Ee, benim ana dostum, köylüm Fikriye ablayı ziyarete geldim. Fikriye abla nasılsın?
İyiyim, abile yatıyorum.
Niye yatıyorsun? Kalksan gezsene.
Oğlum yatıyorum, kalkıp edemiyorum ben.
Şey Fikriye abla herhalde gözünde sorun var senin.
Ha, gözlerim görmüyor.
Görmüyor mu? Neden oldu Fikriye abla?
Kötü şeyden daha toplantımdan kan, kan şeker şey
Şeker
He, yüksek tansiyon, şeker.
yaptı. Yüksek tansiyon şekerden.
Sen ben Rüveyde'nin oğluyum. Sen beni tanıyor musun?
Tanımıyorum ben oğlum. Adını ismini tanıyorum ama gerisini tanımıyorum ben.
Lütfi'yim ben. Lütfi. Rüveyde'nin Lütfi.
Ha,
He he.
Rüveyde'nin, Köselli'den
sağ ol.
Kösel'deki Rüveyde'nin.
Rüveyde'nin
Rüveyde'yi nasıl tanımazsın sen?
Rüveyde'yi tanıyorum. Bunu
He beni
tanımaz olur mu?
Rüveyde'yi.
tanımıyorsun.
Seni tanımıyorum ama ben görmüş değilim. Her zaman bildiğim değil. Ben çünkü gözüm görmüyor. Ondan oturduğum yerde kalktığım yerleri ne bilemiyorum. O, o kadar. Ama ismini öğreniyorum. İsmini söylüyorlar, görebiliyorum, bilebiliyorum o kadar. Ben başka böyle götürüm, bir karıyım. Gözüm görmüyor doğru yine, bir şey etmiyor.
He. Şey bu kızın yanında kalıyorsun. Kimse duymasın da ben sana soruyorum sadece. Kızın bakıyor mu sana?
Kızım mı?
Evet.
Bakıyor, o bakmasa ben duramam ki. Boğazıma bir kaşık yemeğimi veriyor. Eynime ardıma yine süt toplanıyor, yatağıma götürüyor.
Allah razı olsun. Bak
Allah
He.
kızım bile cenneti garantilemiş. Analara bakanın, analara bakanın hiç sırtı yeri gelmez, sırtı yere gelmez. O artık ahireti garantilemiş kızın. Fikri yenge, sen eskiden türkü söylüyor muydun?
Evet. He?
Türkü söylüyor muydun eskiden?
Eskiden ne türküler söylüyordu, ne türküler söylüyordu. Hepsini bıraktım da, hepsini bıraktım ben şimdi türküyü mürküyü unuttum.
Yok. Ah,
Şene gene bildiğin vardır. Bir tane söylesene, bir bildiğinden.
ah, tabii tabii.
He?
Bir tane bildiğin türküden söylesene.
Güzel söyle.
Bir tane söyle mesela.
Ha, hadi söyle. Hadi ablama bak. Bak.
Ben seni çekiyorum şu anda. Güzel bir türkü söyle.
Bak çok güzel bir türkü söyleyeceksin. Seni televizyonda şarkı yarışmasına katılacaksın. Tamam mı? O yüzden ablam. Sen güzel bir türkü söyle. Bana geç, dün evvelsi gün bana söylediğin gibi.
Heh, tamam.
Hani, hani oturduk da Saliye kızınla bize bana türkü söyledin ya. Ha öyle bir türkü.
He.
Hadi bakayım. Öyle bir türkü istiyoruz senden.
Ha söyle. Seni bekliyorum.
Derenin özüyle kim görmüş gözüyle, adam yere küser mi ellerin sözüyle? İnderiye buldu beni, verem ettin sen beni. Nasıl verem olmayayım, Allah aldı yerimi.
He, bu şimdi biraz türkü değil de mani, ne diyorlar?
Mani, mani türü oldu.
Mani gibi oldu. Sen bir de türkü söyle bakayım.
Öyle bilmiyor, bilmiyor.
Bilmiyor mu?
Yok.
Kara, Karakaşlı Hatice'mi söyle.
Bir tane daha söyle o zaman.
Karakaşlı Hatice'm.
Maniyi biliyor, mani biliyor.
Yok.
O zaman bir tane daha söyle.
Yok. Güzel yok. Güzel türküler biliyordu mesela ya.
Yok yok, mani mani o türkü bilmiyor.
Unuttum, unuttum, unuttum.
Karakaşlı Hatice'mi söyle.
Karadaş'ta Hatice'mi unuttum, unuttum.
Ha, kara kaşların, kara kaş gözlerin elmas. Bak öyle türküler biliyordun ya.
He.
Bak geçen de ben seni mikro şeye, televizyona öyle verdim. Kara kaş gözlerin elmas. Bu güzellik sende de kalmaz.
Tamam. Aydın abi o, o söylesin bakayım.
Sen ne güzel, ne güzel söylüyordun sen ablam ya.
Hadi.
Hadi.
Kara kaşlı elmas, güzellik sende kalmaz. Ah, benim ömrüm sende bitmez. Ah, nerede görmüş bu güzellik, nerede görmüş bu türküler, nereden gelmiş bir te televizyonluk.
Evet.
<laughs> Bağladı.
Görmüş gözüyle, adam yere küser mi ellerin sözüyle.
Evet.
Çok sıkıntılar çektik. Eski insanlar annem de sen de böyle bayağı eski insanlar bayağı sıkıntılı geçirdi hayatlarını.
Tabii.
Sen de sıkıntı çektin mi?
Ben yere aç yere susuz, ha burada ağlayarak oturduğum yerlerde, yattığım yerlerdeyim. Ne kalkabiliyorum, ne gezebiliyorum. Benim sıkıntım hepsi de var.
O hastalıkla ilgili gene en azından yatacak bir yerin var.
Çok şükür.
Çocukların filan seni ne yapıyor onlar? Kaç çocuğun var?
Kaç?
Kaç çocuğun var senin?
Benim dört tane çocuğum var kendimden.
Yani dört çocuğun var.
Dört tane, üç tane ha bildik.
Yedi tane oldu. Bir,
Yedi tane çocuğun var ya senin varmışı.
Yedi tane var. Yedi tane, evet.
Evet. E, dört diyorsun ya.
bir öldü, altı, altı kaldı.
Yedi tane var.
Bir öldü, altı kaldı.
Ya bak bu kızın yanında ne güzel bakıyor sana.
Bak,
Öbür kızın var, geliyor mu öbür kızın?
öbür kızım öyle çok gelmiyor, gitmiyor, sık değil. Bir tek abi, bir tek elimde ayağımda, kulpuma, kanadıma, yiyeceğime, içeceğime, boğazıma, her şeyime o yetiyor. Ondan başka tutanım yok.
Yok olsun, sana baksana bakıyor işte ne kadar güzel.
Bak ki çok şükür işte ondan ekmek yiyeyim, ondan da boğazıma bir kaşık su veriyor o kadar.
Fikri yenge başka bir şey söyleyeceğim bir şey var mı bana?
Hiçbir söyleyeceğim yok daha, ne söyleyeceğim onu.
Oldu. Allah sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler versin Fikriye abla.
Amin.
Hadi görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hadi görüşene de güle güle, hayırlı işler.
Sağ ol.